Genel yetenek testi soru 10. Yukarıdaki parçada anlatılmak istenen temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? İdeal nesiller yetiştirmeyi hedefleyen ahlak eğitimi uygulamaları, içinde yaşadığımız çağın ahlaki değerler karmaşası nedeniyle sekteye uğramaktadır. Bu değerler karmaşası, bireyden beklenen ahlaki sorumluluk alanının da karmaşıklaşmasına, değişmesine neden olur. Tüm dünyada kabul görmüş ahlak ilkeleriyle örtüşen muhakeme yeteneğini geliştirmesi, bireyin bu karmaşayla baş edebilmesini kolaylaştırır. Bu parçada anlatılmak istenen temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? A. Yaşadığımız çağda ahlaki sorunlar gün geçtikçe artmaktadır. B. Karmaşık ahlaki durumlar modern dünyanın bir ürünüdür. C. Uyumlu nesiller yetiştirmek geleneksel öğretiyle mümkündür. D. Ahlaki eğitim bireyin sorun çözme yeteneğine katkıda bulunur. E. Gelecek nesillere ahlaki eğitim evrensel değerlere göre verilmelidir. Cevap: Parça incelendiğinde ideal nesillerin değerler karmaşası yaşamadan evrensel değerlere göre yetiştirilmesi gerektiği anlatılmıştır. Yani cevap E şıkkı.